en hayırlısı buydu. Çünkü hani eski belediyeler çalışmıyordu. Bu yani gelen inşallah çalışır da bu diğer sorunlarını giderir. Çıp olsun, temizlik olsun, yollar olsun. Hani yapmıyordu, yapılmıyordu. Yapılmak mı istenmiyordu bilmiyorum. Hani belediyeciliği bilmiyorlardı. İşte bu gelen inşallah diğerlerinden daha iyi olur, faydalı olur. Çöplerimizi falan toplar. köy gibi olmuş. Urfa'ya bakıyoruz, Urfa köydü, şehir oldu, Diyarbakır şehirdi, köy oldu. Tam tersi olmuş. <laughs> onlar da arabaları şey yapıyorlar, millet mağdur Sonuçta kendi milletler, biz oy vermişiz, bir şey, onları oraya getirmişiz, onlar bize hizmet etmiyorlar. <laughs> otobüslerimiz çalışsın istiyoruz. Çünkü ihtiyaçtır. Herkesin arabası yok sonuçta. Evine gidecek, işine gidecek, kolu komşuya gidecek, ziyarette gidecek, bir yere hastaneye gidecek, gidemiyor. Ulaşım olmadığı için gidemiyor. Şehir takım takım insan doğmuş hani. Hiç kimse hiçbir yere gidemiyor doğrusu. Şehir de büyük olduğu için ulaşım olmasa da olmuyor arabalar falan bütün dar sokaklar, bağlar, semti çok dardır. Çöpler birikmiş, her yerde çöp olmuş, her yerde çöp. İşte yağmur da yağmasa bu çöpler hepsi zehir olacak, hastalık olacak. Terör mü, dağ mı artık nedir bilmiyorum bırakmıyorlar, hizmet etmiyorlardı. Artık para nereye gidiyor o kadar elektrik, pardon, su si faturası pahalı olmuş, Her şey pahalı olmuştu ama hizmet yoktu. Para işte gidecek yer belli de belli değil. Görevlendiren belediye başkanı şu anda şu saatten itibaren hayırlı ve uğurlu olsun. Ee, eskiden belediyemizde hiç bir şekilde görev e, yardım ya da hizmet göremedik. Kırsal alanında olsun, şehir merkezinde olsun. E, çok şekilde bir sıkıntılarımız oldu. Ören, özellikle öğrenciler tarafından, köy mezalarında okulu okuyan öğrencilerimizde yol sıkıntısı var belediyelerimize şu ana kadar hiçbir şekilde hizmet göremedik. Particilik olmasın, ideolojik olmasın. Her gelen talebe hizmet etmesi lazım. Özellikle kırsal alanlarda çok mağdur bir durumdayız. Yeni atanan başkanlarımızdan bunu istiyoruz. Diyarbakır daha yenisinden daha güzel bir şehir olmasını istiyoruz. Beklentimiz daha güzel bir hizmet bekliyoruz. Ev temiz değil yani mahalleler, semtler toplamıyorlar çöpleri. Çoğu zaman kalıyor. Yani daha temiz olmasını isteriz. Sokaklar daha temiz görünsün isteriz. Diyarbakır Peygamberler şehri olan bu 4-5 gün içinde çöplük yuvasına döndü. Ya belediyecilik demek sadece bir parkı onarıp tekrardan yapmak değildir. Belediyelik demek e, halkın istediği şeyleri yapmaktır. İsteriz ki her zaman temiz tutsunlar. E, gençlere yönelik spor testleri yeniden yapılandırılmasını isteriz. Ulaşımın sıkıntılarını gidermeli. Belediye otobüsleri şimdiye kadar çalışmıyordu. Belediye başkanımız gelmiş. Ulaşımı da iyi güzel bir şey yapmak için tramvay olur, metro olur, hızlı tren olur. Ya ...bu tür şeyler olması gerekiyor zaten Diyarbakır'da. Altyapısı tam sağlam değil... Ee, ...parkların daha iyi, güzel olması için... ...yani bunları daha görmemişiz, bunları görmek istiyoruz. Yeni başkanımız Atanmış, haroğlu uğurlu olsun inşallah... ...yeni hizmetlerde, her şeyde çok memnun oluruz... ...görevinde başarılar dilerim.